Biraz hızlı hızlı geçelim. Evet, faz çeviren yükselteç devresi. Şimdi bakın işin içerisine dirençler girdi. Dikkat edin. Bakın ben şimdi şu şeyi görmemiş olsam arkadaşlar, ismi görmemiş olsam bu devrenin faz çevirip çevirmediğini hemen söyleyebilirim. Nasıl? Bakın evirmeyen giriş ucumuz artı ucumuz direkt şaseye bağlanmış. Demek ki o halde burası direkt şaseye bağlıysa giriş diğer taraftan verilmiş. Yani eviren eksi üçten iki numaralı bacaktan verilmiş. O halde şunu diyebilirim ki ben girişten verdiğim gerilimin tersini çıkıştan alacağım. Peki kazanç nedir? Bunun kazancını biz hemen yazalım. Kazanç. Bunu A V ile gösteriyoruz. Geri besleme direncinin giriş direncine oranı arkadaşlar. Faz çevirdiği için eksi diyeceğiz. Eksi o zaman geri besleme direncinin giriş direncine oranı. Bu kadar, yani giriş gerilimini bu kadar güçlendirerek çıkışta verecek. Bunu da ters çevirdiğinde şuradan görebiliyorum. O zaman şu devrenin çıkışının formülü şu arkadaşlar. Yazıyorum o zaman. F, V sıfır ve output demişiz. V sıfır eşittir. Giriş gerilimini ters diyeceğiz. Ve giriş çarpı, burada V I demişiz. V I çarpı R F bölü R bir. Bakın şu eksiği buraya aldım. V giriş çarpı, yani giriş gerilimini şu kadar kuvvetlendirip eksisini çıkıştan verecek. Hemen örneğimize bakalım. Hemen örneğimize bakalım. Örneğimizde ne var? R F direnci on iki kilo ohm. Burası on iki kilo ohm. R bir direncimizde üç kilo ohm verilmiş. Hemen kazancı hesaplayabiliriz buradan. on iki bölü üç dört yapacaktır. Eksi dört. Hemen formülde yerini yerleştirelim. Eksi girişimiz kaç voltmuş? Girişimizde iki volt verilmiş. Artı iki volt. Dikkat edin. iki volt çarpı R F bölü R bir. on iki kilo bölü üç kilo. Bakın değerlerini de yazdım. Birimi volt, birimi kilom. Kilomlar gitti. on iki bölü üç, dört sabit sayı çıktı buradan. dört çarpı iki sekiz. Eksi sekiz volt. Bakın volt duruyor. O zaman çıkış gerilimimiz ne oldu? Eksi sekiz volt. Bunu hesabını bu şekilde yaptık. Hemen baktık. Bir şeye bakacağız. Neye bakacağız? Bu bizim op-amp gerilimini aşıyor mu, aşmıyor mu diye bakalım. Hemen bakıyoruz op-amp'ımızın besleme gerilimi ne kadarmış? Artı on iki volt, eksi on iki volt. Bu ne demektir? Biz çıkışta on iki artı on iki ile eksi on iki arasındaki bütün değerleri görebiliriz. Şimdi önce biz şey yapalım. Bu giriş gerilimini altına bunu aynen ölçekli çizelim. Giriş geriliminde biz burada D C verildiğine göre D C iki volt verilmiş. Hemen D C iki voltu çiziyorum buraya arkadaşlar. Artı iki volt vermiş. Kontrol ettim. Evet, şurası iki volt olsun.
Doğru gerilim. Doğru gerilim dermiş. Doğru gerilim. Peki çıkışta ne olacak? Baktık, formülünü hesapladık. sekiz volt olmuş. Bakın kazancı kadar kuvvetlendirmiş. Bir de eksiden girdiğimizde e, çıkışı ters demiş. Eksi sekiz volt. Eksi bakıyorum. Eksi olduğu için eksi diğer e, yedi numaralı bacağa bakıyorum. Eksi beslememiz ne kadar? Eksi on iki volt var. Aşıyor mu? Aşmıyor. O zaman eksi sekiz voltu biz buradan olduğu gibi alırız. Bakın dikkat edin. Eğer on ikiden burası on beş falan gelmiş olsaydı eksi on ikiye kadar alabilecektik. Ama besleme gerilimizi ta- taşmadığı için, geçmediği için çıkıştan aynı gerilimi alabiliriz. Bakın burada dikkat edeceğiniz husus ne? Bu soruları çözerken şunu yapın. Önce kazancı yazın. Kazancımız R F bölü R bir. Faz çeviriyor mu? Evet, iki numaralı girişten vermiş. Önünde de eksi var. O halde girişimizi bu kadar kuvvetlendireceğiz diyeceğiz. Buna bakacağız. Bulacağız. Bulup bulmaz hemen buraya yazmayacaksınız. Neden? Kontrol edeceksiniz besleme gerilimini aşmış mı aşmamış mı diye. Bunu diğer sorularda da göreceğiz. Evet, sınavda bize biz sizi bir şekilde yanıltmaya çalışacağız. Hemen geçiyoruz. Bir de aynı devrede, aynı devrede, aynı değerlerde, değerler de aynı. Yalnız bu sefer ne verilmiş? A C verilmiş. Alternatif gerilim vermiş. Hemen ben önce bu sefer şuradan başlıyorum. Giriş gerilimini hemen alternatif gerilim, giriş gerilimini buraya çiziyorum. iki volt. Budur değil mi arkadaşlar? Alternatif gerilim. Şimdi bakıyorum. Evet, eksiden verilmiş. Yani evren giriş dememiş. Bu bunun tersi çıkacak. Yani buradan bu şekilde bir şey çıkacak. Ne kadar? Kazancına göre. Hemen formülü. Şimdi biraz önce size e, tarif ettiğim şeklinde yapacağım. Önce kazancı yazayım ben buraya. Kazanç eşittir nedir? R F bölü R bir. Yani geri besleme direnci bölü giriş direnci. Şimdi soruda ne verilmiş? R F on iki verilmiş. on iki kilo ohm bölü giriş üç kilo ohm. K'lar gitti. on iki bölü üç dört. Demek ki bizim kazancımız dört. Bu op-amp bu devrede dört kat kuvvetlendirecek girişi. O zaman direkt söyleyebilirim. Girişimiz kaç? iki volt. O zaman dört katı sekiz volt. Ama nasıl? Eksiden girdiği için tersleyecek. Ama biz bunu yine formülize edelim. Formülü de yerine koyalım. Bunu farklı bir renkte kalemle yazalım. Yazalım. Ve çıkış eşittir. Terslediği için eksiği yazdım. Giriş neyse bakın giriş artıymış. V G çarpı V G dediğimiz V I arkadaşlar. Yani şu V G V I çarpı R F bölü R bir formülümüzden. Hemen eksi iki volt çarpı on iki K bölü üç K'dan eksi sekiz volt.
Çıkışımız ne çıktı? Yine eksi sekiz volt çıktı ama nasıl gerilimimiz buradaki bir önceki örneğe göre alternatif gerilim. O halde bunun çıkışı bakın eksi, girişimiz artıydı, eksi oldu. O halde bu ne olacak? Bu artı iken bizim çıkışımız eksi olacak. sekiz volt şöyle gene yükseltti mi? Ne oldu bakın? Giriş ile çıkış arasında yüz seksen derece faz farkı var. Giriş artı iken çıkış eksi olmuş. Eksi iken artı olmuş. Neden? Çünkü faz çeviren, tersleyen yükselteç. Bakın bu iki bir önceki devreyi de ben getireyim. Burada aynı değerlerde sadece doğru gerilimde girişimiz. Çıkış eksi sekiz volt. Bunda da alternatif gerilim verilmiş. Çıkışımız yine terslenmiş bir şekilde, yine alternatif bir şekilde. Neye dikkat ediyoruz? Bakıyoruz besleme gerilimi geçmiş olsaydı ne yapacaktık? Buralar geçen kısımlar kırpılmış olacaktı. Bu da ileriki sorularda bir tanesinde.